Selam, ben ismini vermek istemeyen internet kullanıcısı. Bu da YouTube. Hadi işin derinine inelim. Deep Web sanat projelerinin ilk kısmı tabii ki dolandırıcıdır. Bunlar ünlü sitelerin sahtesini yaparak insanları dolandırmaya çalışır. Örneğin bir sahte Twitter yapılır ve kişiye link atılır. Kişi atılmış postu göreceğini sanarak şifresine girer ve giriş yapılmış bir sayfa gösterilir. O sırada şifre çalınmıştır. Deep Web korku filmleri genelde VHS estetiği ve Liminal Space estetiği kullanır. Önceden bunlar daha B korku tarzıydı ama son yıllarda daha uzun metraj hikayeli şeylere dönüştüler. Genelde creepypasta gibi hikayeli oluyorlar ve birçok farklı gizemli videodan oluşuyorlar. Gore filmler yani yasaklanmış filmler akıl sağlığı yerinde olmayan yönetmenlerin çektiği ve internette yasaklanmış filmlerdir. Bunlara Deep Web üzerinden veya torrente falan denk gelmek mümkün. Bunlar nekrofili, zoofili, pedofili, tecavüz gibi konular içerebilir. Bunun dışında aktörlük olmayan videolara da denk gelmek mümkün. Bir dönem IŞİD videoları falan çok geziyordu internette. Bunları denk gelince raporlamak yerine oturup izleyen insanlar ya ergendir, ya mazoşisttir ya da sosyopattır. Tedavi edilmesi gerekir. Bunun dışında Deep Web üzerinde intihar kültleri var. 1997'deki Heaven's Gate toplu intiharlarını hatırlayanlarınız vardır. Bu grup Deep Web üzerinde toplanıp eğer o gün intihar ederlerse dünyanın sona ereceğini ve dünyanın sonunu görmeden diğer bölüme geçeceklerine inanmışlardı. O gün 39 kişi kendi yaşamına son verdi. İzlediğiniz için teşekkürler. F.